Evet sayın seyirciler, 31 Haber'e hoş geldiniz. İyi sabahlar. Bugün tam günü belli olmayan bir haberdeyiz. Köyümüze yakınlarda bir zombi baskını olacaktır. Lütfen kapılarınızı sıkı sıkı kapatın ve evlerinizi güçlendirin. Bizden söylemesi. Hadi görüşürüz. Oğlum ben bu haberi yaptım da şimdi. Ben ne yapacağım lan? Neyse. Bari ben de evimi yapayım. Hemen evimi yapmaya başlayayım oğlum ya. 31 ajansta çalışıyorum zaten. Bak akşam oldu. Şimdi bile zombi gelir buraya. Şimdi elektronlu uzak yerlere gitmem lazım. Ama zombi baskını her yere yayılacakmış. Ve sıkı sıkı kapıları hemen şey yapmam lazım ve yeni bir eve taşınmalıyım. Şöyle. Tamam. Ulan, ulan hiçbir şey göremiyorum. Burayı terk etmek zorundayım. Ya da terk etmeyeceğim lan. Tamam. Evimi hemen yapmaya başlamalıyım. Bak yoksa zombi baskını hemen gelir. Ne zaman olduğunu bilmiyorum. Şöyle demir bloklarını alayım ve evime başlayayım. Kapılarını demir yapacağım. Evime başlayayım. Zombi baskını acaba ne zaman gelecek? Ama yani çok insanlar şey yapmasınlar, telaşlandırmasınlar diye şöyle dediler. Zombiler kendiliğinden gelecek. Aslında uçakla bir tane kafes atılacak. O kafesi zombiler kıracak. Sonra da onlar buraya saçılacaklar. Yani çok tedirgin olmayalım diye öyle yaptılar. Yani bir cephanede hazırlayacağım. Şöyle. Gizli sığınak bile yapmalıyım. Çünkü zombi baskını olacakmış köyümüze. Köy dediğim burası yani. Köyümüz yok bizim. Ormanda kalanda yaşıyorum.
Ama acaba ne yapsam? O zombi baskınında tekim. Ailem yok benim. Böyle ajanslıkla, öyle şeylerle uğraşıyorum. Şöyle şöyle. Evimi güçlendireceğim. Ne olur ne olmaz diye aşağılara gerek cephaneler falan koyacağım. Yoksa ölürüm. Şu camları koyayım bari. Yetişmezse başka bir videoda denerim. Zaten belli de değil. Hızlı yapmam lazım evimi. Hızlı yapamazsam zombiler hemen gelir. Ama zaten savaşacağım ben. Hiçbir işe yaramayacak bu ev. Savaşacağım için. Birkaç demir golem gelecek asker olarak. Onlar da zaten asker. Neden tek buraya geliyor anlamadım ki yani. Allah Allah. Tek bana geliyor. Şunları şöyle koyalım. Domuz bile eve girmek istiyor yani. Öyle bir zombi baskın olacak. Yerleri her yere yapmalıyım. Yapmazsam zombiler evime girer. Aga be. Keko, keko, keko. Keko çocuk vardı be aga be. O seri bitti ama. Arkadaşıyla barışamadı. Keko çocuk. Aga be, keko, keko, keko. Aga be koca burun. Ne özledim seni be. Koca burunu özledim. Koca burunu çok seviyordum. Ama seri bitti. O yüzden yapamam bir daha koca burunu göremem. Sarhoş vardı bir tane orada. Çok iyiydi. Aga be. Niye havada duruyor lan? Şöyle hepsini koyalım.
Bunları koyarken dikkatli olacağım. Oğlum ay Keko çocuk aklıma geldi de çocuk gibi konuşuyorum. Neyse videonun yaşını böyle konuşayım. Koca boyunu özledim. Neyse ya, eski sesime geri döneyim. O seriyi özleyen var mı? Ben bayağı özledim. İsterseniz devamı gelir, yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Şunları şöyle koyalım. Çok güçlendireceğim evimi. <clears throat> Keko çocuk bir karar aldım lan. Deneyeceğim keko çocuk çekmeyi. Yapamazsam söyleyeyim işi. Tamam. Evin çatısını da yapacağım. Ya bu kalsın. Netherite'dan yapayım bunu da. Sabah olmak üzere. Ama zombiler şu an gelemez. Çünkü sabah oluyor. Sabah olursa zombiler ölür. Vampirler de öyle, zombiler de. İskelet de. Ama Creeper niye olmuyor bilmiyorum. Zombi baskını hemen gelmez umarım. Şöyle. Hadi lan. Bu videoları çektiğimden beri kimse abone olmuyor. Abone olursa çok sevinirim. Zaten hedefim 50 abone olmak. Sonrasını devam ettirir miyim bilmiyorum. Ama çocuk gibi niye konuşuyorum hemen? Alışmışım Keko çocuktan. Keko çocuk videosu gelmek isterse siz söylersiniz bana. Ben de olursa yani yapayım. Hemen. Ulan. Zaten çok video atmıyorum uzun zamandır. Canım sıkıldığı için. Uzun zaman video çekmedim. Bu ne? Yerleri yapacağım, video bitecek. Diğer bölüme yaparım zombi baskınının şeyini. Tamam mı? Şöyle çatıyı hemen bitireyim, video bitsin.
Ve hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmak zaten bedava. 50 abone beni yaparsanız çok mutlu olacağım. Görüşürüz. Bay bay.